Arkadaşlar günaydın herkese. Ee, çok fazla burada politika konuşmayacağım demiştim ama çok önemli bir şey hatırlatmak istiyorum size. Daha önceki videolarımda bu kölelikle ilgili bir şey paylaşmıştım, hatırlıyorsunuz. Yani beni takip ediyorsunuz zaten biliyorsunuzdur. Orada e, işte vergi ödemediğimizde nelerin olacağını, işte aslında vergi ödediğimizde hükümetin bu vergili, verginin karşılığını bize geri vermediğini ve e, ödediğimiz vergilerin çok fazla olduğunu ama bunun karşılığında hizmet alamadığımızı söylemiştim. Ve benim aslında bu yaptığım da büyük bir direniş. Yani ben sırf vergi vermemek için ülkeyi terk ettim mesela. Tabii birçok sebep var ama hani önemli sebepler arasında e, vergi vermek istemeyişim, artık e, onların çarkına ben de katkıda bulunmak istemeyişimden dolayı. Burada bir kuruş vergi vermiyorum mesela. E, bana bazıları sormuştu nasıl yapabiliriz bunu diye. Aslında hepiniz yapabilirsiniz bunu. Ee, yani şu anda mesela sizin topraksızlaştırma politikasına giriyorlar. Yani sizin ellerinizden topraklarınızı satmanızı istiyorlar. Bunu neden yapıyorlar sizce?
Get inside.
Çünkü ekip
Sponsored, get inside.
e, ekip biçmenizi istemiyorlar.
Hit button N ninety plus.
Yani sizin kendinizin üretmenizi, kendi, kendi kendinizi üretip hayatınızı devam etmenizi istemiyorlar. İstiyorlar ki siz onlar için çalışın e, ve karnınızı doyuramayacak halde olun ki onlara muhtaç olun. Bakın buradan nereye bağlayacağım? Boykotun gücünü şu anda görüyorsunuz. Aynı şey. Vergi ödememenizle boykot yapmak arasında hiçbir fark yok. Bakın şu anda iki gündür nasıl tutuştular. Sizi kaideye alma, almayan, sizin hiçbir sorunuza cevap vermeyen hükümet şu anda e, ard arda boykotla ilgili cevaplar veriyor. İşte boykotu başlatanları hapse atacağım tehdit ediyor. Çünkü boykot onların bitişi demek. Yani onların e, artık bu çarkı döndüremeyeceği anlamına geliyor. Ve emin olun bu boykotu devam ettirdiğiniz sürece dize gelecekler. Başka çareleri yok. Birleşe birleşe e, boykota devam ettiğiniz sürece, çünkü siz onların ekonomik kaynaklarını kesiyorsunuz. Ülkenin dönmesi için şu anda onların kazan, en büyük kazançları zaten e, her şeyden vergi almaları. Aslında siz boykot yaparak da vergi ödememiş oluyorsunuz. O yüzden lütfen canlarım bunu sürdürün. Yani bunun önemini size özellikle anlatıyorum. Bakın e, vergi ödememenin de yollarını bulun. Ben size demiyorum usulsüzlük yapın. Ama şu andaki, eskiden olsa ben en çok vergi vermek isteyen insanlardan bir tanesiyim. Canla başla verirdim. Ama şu anda bir e, soygunculuk ile karşı karşıyayız aslında. Sizin iliğinize kemiğinize kadar sömürüp ama bunun karşılığında size hiçbir şey vermek istemeyen bir hükümet var. Ve maalesef usulsüzlük yapıyorlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Ee, o yüzden e, lütfen kendiniz üretmeye başlayın bir şeyleri. Yani nasıl üretebiliyorsunuz düşünün. E, buradan her şeyi maalesef söyleyemiyorum. Çünkü dediğim gibi ben de çekiniyorum aslında biraz. Ama e, Buradayken bile ben o ürünleri almıyorum. Markette gördüğüm o ürünleri almıyorum. Tabii ki de çok fazla katkıda bulunamam sizin boykotunuza. Zaten burada tamamıyla farklı ürünler var. Ama özellikle aldığım şeyleri bir daha almıyorum. Çikolata mesela seçiyorum yani o markalara dikkat ediyorum arkadaşlar. Lütfen boykota devam. Boykot demek sizin haklarınızın geri alınması demek. Yani boykot demek her şey demek. O yüzden e, önem verin, ne alıyorsunuz ne almıyorsunuz ve bugün özellikle hiçbir şey almayın. Sizi destekliyorum her konuda. E, milletin gücü her şeyden üstün. Yani bunun farkına vardıkları zaman birçok şey değişecek, merak etmeyin.